İyi günler sayın seyirciler. Boğaziçi T V'ye hoş geldiniz. Ben Oğulcan. Mezunlarımızın her hafta pazar günü çevrimiçi ortamdan gerçekleştirdikleri nöbet eylemleriyle sizlerleyiz. Bu hafta altıncı defa iki Ocak, bu hafta altıncı defa çevrimiçi nöbetlerini gerçekleştiriyorlar. iki Ocak'ta Melih Bulu'nun Boğaziçi Üniversitesi'ne rektör olarak atanmasının üstünden tam yüz altmış iki gün geçti. Bugün protestoların yüz altmışıncı günü. Boğaziçi Üniversitesi mezunlarının çevrimiçi nöbet eyleminin ise altıncı haftasında olduklarını belirtelim. Üstün Ergüder Meydanı'nda akademisyenlerin gerçekleştirdiği rektörlük binasına sırt dönme eylemi sırasında mezunlarımız da çoğu kez destekte bulunmuşlardı. Ve bugün de protestolarındaki kararlılıklarını çevrimiçi olarak devam ettiriyorlar. Şu anda ben konuşurken aynı zamanda siz ekranda mezunlarımızı görebiliyorsunuz. Tam altı haftadır onlar da çevrim içi bir şekilde nöbet eylemlerine devam ediyorlar. Bu eylemler öncelikle akademisyenlerin Üstün Ergüder Meydanı'nda, Boğaziçi Üniversitesi Güney Kampüsü Üstün Ergüder Meydanı'nda rektörlük binasına veya öğrencilerin ve birçok kişinin, e, yeni tabiriyle kayyumluk binasına sırtlarını dönmesi sonrasında Mezunların da katılımıyla gerçekleşmişti. İsterseniz öncelikle yaşanan gelişmelere, son gelişmelere bir göz atalım. Gündemden satır başları. Ayşenur Zarakolu Ödülü. Ayşenur Zarakolu Ödülü Boğaziçi'li direnişçilere ve Ömer Faruk Gergerlioğlu'na verildi. İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi tarafından verilen Ayşenur Zarakolu Düşünce ve İfade Özgürlüğü Ödülü'nün bu yılki sahipleri İnsan Hakları Savunucusu Ömer Faruk Gergerlioğlu ve altı aydır direnişlerini sürdüren Boğaziçi Üniversitesi bileşenleri oldu. Sansüre karşı fikirleri özgürce ifade etmeyi savunan yazar ve yayıncı Ayşenur Zarakolu adını taşıyan ödül, bu yıl adalet ve özgürlükçü demokrasi için acil eylem temasına göre seçildi. Ömer Faruk Gergerlioğlu tutuklu bulunduğu için ödülü adına kabul etmeye H D P milletvekili Musa Piroğlu gitti. Buna rağmen Gergerlioğlu cezaevinden ilettiği mesajda şu sözlere yer verdi. Şu ana kadar hiç değişmeyen bu tablo devam edecek gibi görünüyor. Ama biz de geri adım atmayacağız. Hak savunuculuğu meşakkatlidir ama en güzel yönü de hep haklı çıkmamızdır. Ödül törenine Boğaziçi bileşenleri adına akademisyen Kuban Altınel, öğrenci Nazlıcan Doğan, mezunlardan Nurbanu Pekol ve Eğitim Sen'den Esra Şenel katıldı. Törende Boğaziçi'li öğrencileri temsilen bulunan Nazlıcan Doğan ise günümüzdeki baskı iktidarına karşı iki binli yıllarda ilk defa her ilden üniversitelerin ses çıkarttığını belirtip ödülü şu sözlerle kabul etti. Darbe ürünü olan YÖK'ü, eğitimde fırsat eşitsizliğinden faydalanan ve çanak tutan Ö S Y M'yi, korku iktidarının atadığı kukla, kukla kayyumları tanımıyoruz. Direnişimizi kırmaya, eylemlerimizi sönümlendirmeye çalışan hiçbir gücü meşru kabul etmiyoruz. Gözaltı ve tutuklamalardan yılmıyoruz. Demokratik haklarımız ve özgürlüğümüz için mücadeleden vazgeçmiyoruz. Kayyum icraatleri değerlendirme anketi. iki Ocak'tan beri Cumhurbaşkanı tarafından Boğaziçi Üniversitesi'ne atanan Melih Bulu icraatlerine atanmış rektöre karşı çıkan üniversite bileşenleri de direnişe devam ediyor. Bu süreçte pek çok yaratıcı biçimde atama kararına karşı çıkan öğrenciler dün kayyum değerlendirme formunu dolaşıma soktular. Melih Bulu göreve getirildiğinden beri üniversitenin işleyişine yönelik aldığı kararların değerlendirildiği formda öğrencilerin taleplerinin ne kadar dikkate alındığı, atanmış rektörün gelişiyle çoğalan özel güvenlik ve polis sayısı, demir kapıların ve kameraların arttırılmasının efektifliği de sorulan sorular, sorular arasında. Anketin sonuçları on yedi Haziran'da Boğaziçi Nöbeti'nin sosyal medya hesapları aracılığıyla duyurulacak.
Boğaziçi nöbeti düzenlenen formun Boğaziçi'nde uzun yıllardır ders vermekte olan yarı zamanlı öğretim görevlileri Feyzi Erçin'in ve Ecmel Ayral'ın yaz döneminde ders açmalarına izin verilmemesine karşılık olarak oluşturulduğunu belirtti. Feyzi Erçin ve Ecmel Ayral'a ders açtırılmaması atanmış rektörün yönetim kadrosu tarafından dönem sonlarında yapılan ders değerlendirme anketlerinin sonuçları gösterilerek meşrulaştırılmaya çalışılmıştı. Bu karar iki hocanın da yıl sonu verdiği notların okul ortalamasından yüksek olmasıyla temellendiriliyor. on bir Haziran Cuma günü akademisyenlerin nöbet eylemlerinin yüz sekizinci gününde okudukları bildiride de bu karara tepki konulmuştu. Okunan bildiride Melih Bulu'nun verilen kararın sorumluluğunu yardımcısı Naci İnci'ye yüklediğini vurgulayan akademisyenler, iki öğretim görevlisinin ders vermesine izin verilmemesinin bölüm ve fakülte iradesini de çiğnediğini belirtmişti. Gülsin Onay ve Feyzi Erçin'den çevrimiçi konser. Boğaziçi protestoları sürecinde Türk Dili ve Edebiyatı bölümü öğrencileri tarafından kurulan ve Akademi Biat Etmez şiarı ile etkinlikler düzenleyen Serbest Yazın Öğrenci İnisiyatifi düzenledikleri son etkinlikle Boğaziçi T V ekranlarındaydı. Değerli piyanist, devlet sanatçısı ve UNICEF İyi Niyet Elçisi Gülsin Onay'ın ve kendisini akademisyen, avukat ve müzisyen kimliğiyle tanıdığımız Feyzi Erçin'in ağırlandığı konserde iki sanatçı da izleyicilere harika bir dinleti sundu. Feyzi Erçin'in Franz Schubert'ten dokuz yüz otuz beş numaralı Impromptu'nun ilk kısmına ve dokuz yüz kırk altı numaralı üç piyano parçasının ikincisine ses verdiği konserde dünya genelinde güçlü bir icracı olarak tanınan piyanist Gülsin Onay da Beethoven'ın Ay Işığı Sonatı ve Chopin'in Nocturne Opus dokuz No iki ve Ballad Opus kırk yedi No üçünü ve Ahmet Adnan Saygun'un iki prelüdüyle dinleyicilerin karşısına çıktı. Serbest Ses'in ekibinin organize ettiği bu konserin kaydına Boğaziçi T V YouTube sayfasından ulaşabilirsiniz. Biraz önce ekranlarınıza taşıdığımız mezunlarımızın çevrimiçi nöbet eylemleri alkışlarla tamamlanacak. Bir yandan rejimizde onları ekrana vermeye çalışıyor şu anda. Evet. Ekranın sağ tarafında onları da görebilirsiniz. Dün gerçekleşen Serbest Yazı'nın düzenlediği Gülsin Onay ve Feyzi Erçin'in piyano çaldığı online konseri ekranlarınıza getirmiştik ve biraz önce de gündemden satır başlarını okurken tekrardan belirtmiştik. Ayrıca geçtiğimiz ve önümüzdeki hafta boyunca sekizinci Boğaziçi Onur Haftası kapsamında pek çok etkinlik gerçekleştirildi ve gerçekleştirilecek.
Hatta bunların bir kısmını biz de Boğaziçi T V olarak kanalımızda yayınladık. Bu akşam saat yedide Sociology Society'nin Latince dersleri düzenlenecek. Ardından saat sekizde Büyüteç programında kayyum tecrübelerini aktaracağız. Büyüteç'in konukları arasında Boğaziçi Dayanışması'ndan Armağan Usta, Yıldız Dayanışması'ndan Tamer Aydemir ve ODTÜ Merdiven Nöbeti'nden Zeynep Kıyak olacak. Daha fazla bilgiye Sociology Society sosyal medya hesaplarından ve Boğaziçi T V'nin sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda biz de günlük programları her gün Nöbet Özel programımızda duyuruyoruz. Şu anda ekranlarınızda mezunlarımızı görüyorsunuz. Onlar da tam altı haftadır çevrim içi nöbetlerine devam ediyorlar. Tekrarlamak gerekirse ve ilk defa bizi seyredenler varsa ve ne olduğunu merak ediyorlarsa şu anda Boğaziçi Üniversitesi mezunları
Sesi alamıyoruz şu anda.
Sinan, sesin gelmiyor.
tekrarlamak gerekirse ve ilk defa şu anda kendileri de aynı zamanda rejimizle iletişime geçmeye çalışıyorlar.
Sinan dondu galiba.
Ses gelmiyor.
Background yine yok.
Önemli değil, katılmanız önemli.
Maalesef şu anda konuşmacının sesi gelmiyor.
Background yine yok.
Biz mezunlar e, teknik problemleri halledene kadar isterseniz Boğaziçi T V'den bahsetmeye devam edelim. Boğaziçi T V'den tekrardan bahsetmek gerekirse kampüs içerisinde basın mensuplarının alınmamasından yola çıkarak protesto ve etkinlikleri halka ulaştırabilmek amacıyla gönüllü öğrenciler ve mezunlar olarak kurulmuş bir yayın organıyız. on dokuz Şubat'tan bu yana Twitch, YouTube ve Twitter üzerinden yayınlarımızı sürdürüyoruz. Bu sırada Nöbet Özel haricinde akşam programlarımızı hatırlatmakta fayda var. Zira hayli kalabalık bir e, program akışımız var.
Boğaziçi direnişini genişletmek, akademisyenlerin ve öğrencilerin sesini çoğaltmak amacıyla mezunlar olarak bir araya geldiğimiz nöbetimizin altıncısındayız. Bildiğiniz gibi Boğaziçi Üniversitesi akademisyenlerinin son nöbetinde üniversitemizin farklı bölümleri akademik özgürlük ve kurumsal özerkliğin önemini vurgulamak ve akademik kurullarda usulünce alınmış kararlara yönetimden gelen müdahalelere dikkat çekmek amacıyla art arda açıklamalar yapmaya başladı.
Bu açıklamalarda her bölüm atanmış rektör ve etrafındaki idari kadroya seslenerek bir takım oyunlarla ele geçirmeye çalıştıkları, tepeden inme bir yaklaşımla yönetmeye çabaladıkları girişimlerin aslında o kurumun değerlerine ve ruhuna nasıl hasar verdiğini bir kez daha yüksek sesle ısrarla dile getirdi ve bu yaklaşıma karşı çok net tavır aldı. Biz de bu açıklamaların ardından atanmış rektör ve etrafındaki kadroya sormak istiyoruz. Siz nasıl bir üniversite hayal ediyorsunuz? Bu görevleri kabul ederken öğrencileri, akademisyenleri ve tüm bileşenleriyle size yüz altmış gündür direnen, idarecisi olduğunu sandığınız üniversitedeki her bölümün bu kuruma verdiğiniz hasarı sıraladığı, itiraz ettiği, dayanışma içinde yan yana durduğu bir üniversite miydi hayaliniz? Yönetmek için hukuksuz her yolu denediğiniz bu üniversitenin bir takım kurnazlıklarla özerkliğini yok etmeye çalışmaktan yorulmadınız mı? Bu kadar baskı ve gözetimle, idari oyunlarla ele geçirmeye çalıştığınız üniversitemize bu şekilde zarar verdikçe başarılı olduğunuzu mu sanıyorsunuz? Bilmenizi isteriz ki bizler bu oyunlarınız karşısında yılmıyoruz, yorulmuyoruz. Ne yapmaya çalıştığınızı da gayet net görüyoruz. Sesimizi yükseltebileceğimiz, dayanışabileceğimiz her ortamda bir araya gelmeye, bu hukuksuzluğa itiraz etmeye devam edeceğiz. Çünkü şimdi yapacağımız her itiraz nasıl bir geleceği hep beraber kuracağımıza da işaret ediyor. Yüzü hiç kızarmadan üniversitemizde ders verdiği yalanını söyleyen atanmış bir rektör ve rektör yardımcıları istifa edene, kurumsal işleyişe zarar veren gayrimeşru tüm atamalar sona erdirilene ve hukuka aykırı şekilde kurulan fakültelerle ilgili karar geri alınana kadar bu direnişten vazgeçmeyeceğiz. Üniversitemizle ilgili akademisyenlerin açtığı tüm davaların takipçisi, destekçisi ve katılımcısıyız. Beklentimiz bu davalarda ivedilikle yürütmenin durdurulması kararı verilmesi ve hayata geçirilen tüm usulsüz işlemlerin iptal edilmesidir. Konunun hızla değerlendirilmesi, her geçen gün karşımıza çıkan yeni sorunların önlenebilmesi açısından son derece önemlidir. Hak, adalet ve demokrasi için şimdi hepinizden rica ediyorum. Kabul etmiyoruz,
Kabul etmiyoruz,
vazgeçmiyoruz.
Kabul etmiyoruz.
Etmiyoruz. Vazgeçmiyoruz.
Geçmiyoruz.
Geçmiyoruz.
Etmiyoruz.
Etmiyoruz, vazgeçmiyoruz.
Etmiyoruz.
Geçmiyoruz.
Vazgeçmiyoruz.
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 Kabul etmiyoruz.
Etmiyoruz. Vazgeçmiyoruz.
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 Etmiyoruz.
Etmiyoruz. Vazgeçmiyoruz.
Etmiyoruz.
Etmiyoruz. Vazgeçmiyoruz.
Etmiyoruz.
Etmiyoruz. Vazgeçmiyoruz.
Geçmiyoruz.
Etmiyoruz. Vazgeçmiyoruz.
Vazgeçmiyoruz.
Etmiyoruz. Vazgeçmiyoruz.
Kabul etmiyoruz. Vazgeçmiyoruz.
Etmiyoruz. Vazgeçmiyoruz.
Vazgeçmiyoruz.
Etmiyoruz. Vazgeçmiyoruz.
Vazgeçmiyoruz.
Etmiyoruz. Vazgeçmiyoruz.
Geçmiyoruz. Kabul etmiyoruz.
Etmiyoruz.
Etmiyoruz. Vazgeçmiyoruz.
Geçmiyoruz.
Etmiyoruz. Vazgeçmiyoruz.
Vazgeçmiyoruz.
Kabul
Vazgeçmiyoruz.
Etmiyoruz. Vazgeçmiyoruz.
Vazgeçmiyoruz.
Etmiyoruz.
Vazgeçmiyoruz.
Etmiyoruz. Vazgeçmiyoruz.
Etmiyoruz. Vazgeçmiyoruz.
Kabul etmiyoruz. Vazgeçmiyoruz.
Geçmiyoruz.
Yine buradayız, kabul etmiyoruz.
Kabul etmiyoruz. Vazgeçmiyoruz.
Kabul etmiyoruz. Vazgeçmiyoruz.
Geçmiyoruz, vazgeçmiyoruz. Vazgeçmiyoruz.
Evet. Ufak aksaklıklar olabiliyor maalesef. Biraz önce mezunlarımızın çevrimiçi nöbetlerini sonlandırmalarına şahit olduk. Rektörün demokratik bir seçim yerine atama usulüyle belirlenmesine karşı protestolar dört Ocak'tan bu yana aralıksız devam ediyor. Üstün Ergüder hocamız on iki Eylül dönemi sonrası seçimle gelen ilk rektör olma özelliğini taşıyor. Zamanla da Güney Kampüs'ün ana meydanına ismi verilmiş. Kendisinin bin dokuz yüz doksan iki iki bin yılları arasında rektörlük yaptığını da ekleyelim.
Sohbet kısmından ilettiğiniz iyi dilekleriniz ve destekleriniz için ayrıca teşekkür ederiz. Biraz önce mezunlarımızın altıncısını gerçekleştirdikleri online nöbet eylemlerini ekranlarınıza taşımış olduk. Akademisyenlerin nöbet eylemlerinin kadraja alındığı röportaj ve gündem maddeleriyle desteklenen Nöbet Özel programıyla çıktığımız bu yolda program yelpazesi de oldukça genişledi. Biraz önce ekranlarınıza taşıdığımız gibi öncelikle akademisyenlerin nöbetiyle başlayan programlarımız, protestolar şu anda mezunların da her pazar çevrimiçi bir şekilde protestolarına dönüşmüş durumda. Her hafta pazar günleri saat on dokuz sıfır sıfırda yayınlanan Büyüteç'te konuklarla beraber dosya konuları ele alınıyor. Cumartesileri saat on sekiz sıfır sıfırda canlı yayınlanan Serbest Kürsü'de ise akademisyen konuklarımızla uzmanlık alanları ve güncel olaylara yorumları konuşuluyor. Boğaziçi'li Sanatçılar programında ise Deniz Tekin ve Melike Şahin'i ağırlamıştık. Yeni Fikirler de yakında sizlerle olacak. Bunlarla birlikte güncel gelişmeler üzerine özel yayınlar düzenlenmişti. Ve aynı zamanda yine dün ekranlarınıza taşıdığımız gibi diğer öğrenci inisiyatifleri ve bizim kendilerini dile getirmemizi isteyen, ekrana taşımamızı isteyen inisiyatiflerin e, isteğiyle onlarla birlikte farklı programlarımıza da devam ediyoruz. Bülten yayınlarında ise protestoların başından beri yaşanan olayların titiz bir derlemesini sunmuştuk. Programların kayıtlarına, röportajlara ve haber kesitlerine YouTube Boğaziçi T V sayfasından ulaşabilirsiniz. Yeni farklı formatlar üzerinde de çalışmalarımızın sürdüğünü belirtelim. Can-, canlı yayınlarımızı YouTube, Twitch, Twitter üzerinden takip edebilirsiniz. Aynı zamanda Facebook, Instagram ve Twitter üzerinden program duyurularımızla birlikte son dakika gelişmelerinden de haberdar olabilirsiniz. İletmek istediğiniz mesajlarınızı ve dileklerinizi mail hesabımız üzerinden bizlere ulaştırabilirsiniz. Bugün on üç Haziran iki bin yirmi bir, mezunların online olarak düzenledikleri nöbet eylemlerinin altıncısını ekranlarınıza taşıdık ve biraz önce onlar da basın açıklamalarını okuduktan sonrasında alkışlarla eylemlerini sona erdirdiler. Ufak tefek aksaklıklar oldu maalesef. Ee, sürçülisan ettiysek affola. Ee, gündemden satış, satır başlarını sizlere aktardık. Ve önümüzdeki programlarda tekrardan görüşmek üzere diyerek bugünkü programı kapatıyoruz. İyi günler.